Okulu özlediniz mi? Okulunuz sizi çok özledi. Bahçeniz sizi çok özledi. Neşeyle koştuğunuz koridorlarınız, sınıflarınız, sıralarınız sizi çok özledi. Resimlerinizi, şarkılarınızı, sesinizi, merakınızı, öğrenme azminizi çok özledi. Her şey yerli yerinde. Şimdi daha da özenli, daha da güvenli. Yeniden buluşacağımız günü bekliyoruz. Çünkü biz sizi çok özledik.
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 Özel İbrahim Yücel Okulları. Yatırımınızı geleceğe, çocuklarınıza yapın.